Hello, ben Deniz Savaş. Nasılsınız canlarım? Umarım iyisinizdir. Bugün ne çekiyoruz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar sizlerle beraber nişan vlogu çekiyoruz. Bu tarz ve bu da benzer vlogların gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın diyorum ve hemen videoya geçiyorum arkadaşlar. Şöyle makyajıma başlamıştım. Unutuyordum size ama hemen yaptım. Hemen geldim. Bu arada arkadaşlar fark ediyor musunuz? Bu aralar inanılmaz fazla vloglar geliyor. Bence harika bir şey. Lütfen bir abone olun ve like atın arkadaşlar. Neyse. Kombinimi giydiğimde göstereceğim. Kombinimde genellikle beyaz ve siyah renkler var arkadaşlar. Bu yüzden ona güzel, ona şeyli bir makyaj yapmak istiyorum. Beyaz e, yüzüme güneş kremi sürdüm ve böyle birazcık bir pudrayla geçtim. Şimdi fardayım. Şöyle arkadaşlar fara iyice bolca beyaz beyaz far uyguladım. Uyguluyorum. Genellikle dediğim gibi tabii siyah ve şey olduğu için, beyaz olduğu için siyah, fakat siyah çok siyah, hani yaşıma gitmeyecek. Bu yüzden bir tık daha şöyle bir açık grimsi gibi bir renk var. Hemen onu birazcık sürmek istiyorum gözüme. Şöyle evet, hafif bir karartı mı veriyor? Evet. Gayet, ama bu niye renk vermiyor ki? Bir dakika. Şöyle fırçamı iyice temizleyeyim. Çünkü renk vermiyor. Renk vermiyor. Bastırıyorum ama. Şöyle evet. Gayet güzel hafif bir siyahlık veriyor. Evet. Ne aman gel artık. Şöyle. Değişik bir pigment ürünü. Şöyle bakın. Gayet güzel. Hafif veriyor. Zaten hafif benim işime gelecek. Çünkü dediğim gibi çok siyah yaşıma uygun olmayacak. Ama bu da çok az pigment veriyor. Heh, evet. Aa, gelmiyor. Acaba iki tane farı üst üste sürdüğüm için mi? Bu da olabilecek bir ihtimal. Neyse arkadaşlar, zaten çok da böyle kapkaranlık olmasını istemiyorum. Hafif bir siyahlık veriyor. Şöyle ekranda çok mu siyah gözüküyor sizce? Ekranda çok siyah gözüküyorsa o kadar siyah değil. Evet, bence farım gayet oldu. Üzerinden böyle bir sim mi geçsem diye düşünüyorum. Bir deneyeyim. Denemekten zarar gelmez. Evet, şöyle hafif de bir şöyle hafif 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 hem simliyle hem de siyahı karıştırdım. Böyle bir tane güzel bir renk verdi. Elimle simimi sürüyorum. Üzerine ise siyahla yay yayıyorum böylece. Şöyle daha güzel oluyor. Evet bakın. Bence gayet çok güzel oldu. Farım, far far farım. Şimdi arkadaşlar bir dakika hemen geliyorum. Bir tane ürünümü almayı unuttum. Geliyorum.
Geldim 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 hemen koşturarak. Bunu aldım arkadaşlar. Bu highlighter. Yani bilmeyenler için yüzü parlatıyor. Al. Allah, her şeyi düşürüyorum. Bu şimdi ben bu arada kapatıcıdır, fondötendir, o bu şu hiçbir şey sürmedim. Hatta beni tanıyanlar çok iyi biliyor ki ben bir allık körlüğü yaşıyorum. Allık çok seviyorum bakın ben. Allık sürmeyi çok seviyorum fakat allık dahi sürmeyeceğim. Bana atarsın annem. Allık dahi sür. Gerçekten sürmeyeceğim. Okey. Sürmeyeceğim. Çünkü bu aralar cildim böyle birazcık fazla sivilce çıkartıyor. Daha fazla çıkartır diye korkuyorum. Fakat böyle renksiz de gitmek istemedim. Nişan adı üzerinde. Neyse. Şöyle hafif bazı noktalara görmüşsünüzdür konuşurken ben hafif bir parlatıcı ekledim. Bence gayet güzel oldu. Ve arkadaşlar biliyor musunuz? Bence makyajı tamamlayan şey rimel. Hani rimelsiz olmuyor. Mesela şu an benim makyajım çok kötü gözüküyor. Fakat rimeli sürdükten sonra mükemmel ötesi gözüküyor. Fakat şimdi bu arada bu ürünleri kullanmak isteyenler için farım Re Revolution On şöyle göstereyim. Rimelim Beaulis'in şu. Highlighter'ım Pastel'in. Ee, güneş kremim ve şeyim pıt pıt pıtım yok. Neyse onu göstermem. Burada hashtag hiçbir reklam değil. Sadece öneri. Neyse hemen uzatmadan şöyle sürelim. İşte bu kısım. Umarım kalır çünkü bir tık erken yapıyorum gibi hissediyorum ama bir şey olmaz. Zaten ben her halimle güzel. Bir de yanıma böyle küçük bir çanta alacağım. Yani çantanın içine küçük bir çanta koyacağım. Makyaj malzemelerimi de koyacağım içine. Pıt pıt pıt. Evet. Bence bakalım. Bence çok güzel oldu. Cillop gibi oldu. Şimdi arkadaşlar allık çok sürmek istiyorum fakat sürmeyeceğim. Çok güzel yakışır allık ama sürmeyeceğim. Şu bir dakika şuralarda şöyle dağıtamamışım. Evet. Çok güzel oldu. Bence şimdi gelelim ruja. Benim biliyorsunuz ki yirmi otuz tane rujum olduğu için çok zorlanıyorum. Şu böyle yeni trend ettiğim bir ruj var. Şu. Şöyle bir ruj arkadaşlar. Bu ruju arkadaşım benim için yaptı. Şöyle bir denemek istiyorum dudağımda.
Kırdım ama. Evet, gerçekten güzel bir renk yapmış. Teşekkürler buradan arkadaşıma da. Elimde bir şey var. Şöyle göstereyim. Çok güzel. Gene ablam. Dümen nerede? Gene ablam. Gene ablam. Şöyle gayet güzel oldu. Çok teşekkürler. Normaldeki kostüm. Ve arkadaşlar şu an oldum. Sadece tek saçım kaldı. Kombinimi bile yaptım. Şöyle, şöyle şuraya koyayım. Üzerim bu şekilde oldu. Altını burada gösteremem. Ama şurada gösterebilir miyim? Şöyle böyle oldum. Bunu belki içime de sokabilirim. Bilmiyorum. Şimdi sizinle beraber Evet, şimdi sizinle beraber saçımı yapacağım. Ben bugün duşa girdim. Bugün duşa girdim. Ne biçim oldum? Bugün duşa girdim. Saçımı bu yüzden hem kuruttum hem de düzleştirdim. Şöyle. Hmm, ben şimdi su sıkarsam fönün etkisi geçer diye tahmin ediyorum. Bu yüzden düz tarayacağım. Ki bu arada hani saçımı eğer toplamasaydım dümdüz olurdu. Gerçekten çok güzel. İyi ki almışım Dyson'ı. Hashtag reklam değil. Bu arada arkadaşlar ben hani videolarımı çekiyorum ya, hazırlayıp YouTube kanalıma sadece atmıyorum. Bazı kişiler böyle zannediyor. Fakat arkadaşlar böyle bir şey yok. Ben o videoları tekrar tekrar izliyorum. Böylece hatalarımı görüyorum. Böyle bir not defterime yazıyorum. Böylece mesela benim en hatalarımdan biri çekmeyi unutuyorum ya da çekmeye üşeniyorum. Bu yüzden çok kısa oluyor. Bu vlogda inşallah yayınlarım. Böylece böylece her şey gayet normal olacak. Şimdi saçlarımı da taradım. Sadece üzerine böyle bir tık su koydum. Yanıma da şöyle bir tokamı alacağım. Ve evet arkadaşlar, daha evden çıkamadık ve daha üç video oldu. Yani nasıl üç video oldu? Ben bunu durduruyorum, öyle çekiyorum. üç defa durdurdum, yeniden çıktım. Bununla beraber belki de dört. Hala daha çıkamadık. Şaka gibi. Herkes çıktı gitti, biz hala daha gidemedik. Şimdi kilotlu çorabımın altına ince bir çorap giydim. Bu çorap gözükmeyecek. Bu yüzden rahatım. Bu arada altımdaki etek değil, şort etek.
Şöyle ablam şey istedi, kısa istedi gene. Ben de bunları aldım. Bu arada arkadaşlar bilin bakın bir şey fark ettiniz mi? Buralarıma yıldız yapıştırdım ve saçıma da
Koy.
koydum şuraya. Bakar mısınız? Saçıma da böyle yaptım. İnanılmaz güzel hanımefendi durduğumu düşünüyorum. Bakın. Juliet gibi oldum. Şimdi parfüm sıkacağım. Parfüm. Nerededir? Buradaymış. Bir dakika. Şu an devrilebilir. Evet. Parfüm olarak arkadaşlar Victoria's Secret Vanilya Torpidesini sıkacağım. İnanılmaz güzel arkadaşlar. Bakın alın aldırın. Gerçekten Victoria's Secret bence çok pahalı fakat verdiğiniz fiyata değiyor. Değiyor. Şöyle ay Allah'ım elim gitti. İyice sıkıyorum. O zaman arkadaşlar şimdilik görüşürüz. Ve evet arkadaşlar şu an arabaya bindik, saat yedi buçuk. Gene ablam. Videolarımın çoğunluğunda ablam var. Bunun sebebi belki de kardeş olmaması ya da sürekli yan yana gezmemiz.
Kardeşim.
Bu arada bunları gösterdim bilmiyorum ama böyle bunları taktım. Bunları taktım. Şöyle çantam bu. Ayakkabı olarak da nasıl göstereyim? Şu an gösteremiyorum ama beyaz ayakkabılarımı giydim. Bu şekilde. Ve arkadaşlar biz sonunda geldik. Trafik çok vardı. Sonunda geldik. Oynama şıkıdım şıkıdım. Tam düğün salonu bulmaya çalışıyoruz. Neresi? Hiçbir fikrim yok. Şuradan geçebilirim. Evet. Ses geliyor, duyuyorsunuz. Sana demedim.
Bence buradaki.
Bu arada abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar.
Bence buradaki. İşte şuradan gireceğiz. Şuradan soracağız.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın bu arada arkadaşlar. Video çekiyorum. Neyse. Ay şimdilik. Şimdilik bye. Arkadaşlar biz çoktan buraya geldik. Hatta pastalar çekti. Şu an takım merasimi var. Çocuklar da takılıyor. Pastayı yedik, içeceğimizi içtik, hala daha buradayız. Şimdi sizlere saati göstereceğim.
Yeni saat saat yirmi bir elli, yani neredeyse saat ona geliyor. Biz buraya girdiğimizde vallahi galiba dokuzdu ya da dokuz buçuk ama büyük bir ihtimalle dokuzdu. O şekilde oturuyoruz yani canlarım. Şöyle bir daha makyajım orada akmadı. Hala daha bir rujumu tazelemek istiyorum. Ha? Öyle yani. Evet arkadaşlar, şu an çıktık. Bayağı bir uykum geldi. Şu an saatimiz e, on iki. on iki buçuğu çok yaklaşmamış ama evet, on iki on altı geçiyor.
on iki on altı.
Şu an şöyle yaldayız. Bu şekilde yani. Ve arkadaşlar videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bu tarz ve buna benzer video, videoların gelmesini istiyorsanız, daha fazla vlogların gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın canlarım. Sizleri öpüyorum. Görüşürüz.